Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
E, merhaba, her şeyden önce. bin dokuz yüz yetmiş yedi Kaynaşlı doğumluyum. E, Kaynaşlı'da doğdum. İlkokulu ve orta öğretimimi Kaynaşlı'da bitirdikten sonra sırasıyla Düzce Meslek Lisesi ve Düzce Meslek Yüksekokulu iki bin yılında mezun oldum. doksan dokuz depreminden sonra Kaymakamlık'ta Sos- Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nda bir yıl görev aldım. Bir yıl sonrasında ticari hayata başladım. iki bin beşte ticari hayatımızdan bir ara verdik. iki bin onda ise tekrar ticari hayatıma başladım. Şu anda Label Kimya ve Arıtma Sistemleri diye bir firmanın yönetim, yöneticisiyim. Sahibiyim, işletme sahibiyim. on üç yıldır aynı sektörde devam ediyoruz. Yüzme havuzu ve arıtma işleri yapıyoruz. Ee, AK Parti'de iki bin ikide başladığım siyasi hayatıma iki bin sekiz, iki bin on sekiz itibariyle faal olarak başladım. iki bin on sekizden beri çeşitli kademelerde, e, görev aldım. Bir önceki seçimde, iki bin on dokuz seçimlerinde AK Parti Kaynaşlı Belediye Başkanı aday adayı oldum. Fakat o dönem gerçekleşmedi. Bu dönemde tekrar Kaynaşlı AK Parti Belediye Başkanı aday adaylarından biriyim.
Neden aday adayı oldunuz?
Ee, benim yaşadığım şehirlerle ilgili hayallerim var. Hep bunu söylemiştim. Bu işe başladığımda bu, bu siyasete başlama sebebim yaşadığım yeri güzelleşmesini sağlamak. Bu benim hayallerim tabii ki. Kaynaşlı çok güzel bir ilçe, küçük bir ilçe. on bin merkez nüfusun olduğu, on binde köylerinin olduğu yirmi bin nüfusu bir ilçe. Kaynaşlı'da çok ticari alanların olmadığını düşünüyorum. Tamamıyla turizme yönelik çok şeyler yapılacağını düşünüyorum. beş yıl önceki röportajlarımda da vardı. Kaynaşlı'da işte Sarıçök'ten Gırgır Çayı'na bir teleferik sistemi yapmak, Bolu'da cam teras yapmak, Bolu'da Türkiye'nin en uzun merdiveni yürüyüş yollarını yapmak. E, işimden dolayı bu Kaynaşlı'da bir belediye ait e, su fabrikası kurmak istiyorum. İstihdam yaratacak projeler istiyorum. Bir kültür merkezi yapmak istiyorum. E, burada atanamamış, atanamamış öğretmenlerimizin çalışmasını, onlara hem istihdam yaratıp hem de öğrencilerin eşit eğitim fırsatına belediye ile çalışmasını, yaşam ulaşmasını istiyorum. Tabii ki bunlar benim isteklerim. Ee, bir millet bahçesi yapmak istiyorum. Dere kenarımız var bizim ama Cuma Camisi ile Darıyeri Hasan Bey kadar şu anda D S İ'nin aynı zamanda e, ıslah çalışması başlattı. Burada bir millet bahçesi yapmak istiyorum. İşte insanlar dedeler torunlarını aldı mı, anneler çocuklarını aldı mı yürüyebilsin istiyorum. O dere kenarında millet bahçesinde güzel vakit geçirsin istiyorum. E, bunlar benim hayallerim. Başarabileceğime inanıyorum bunu. E, on üç yıllık ticari tecrübem, e, siyasetin içinde olmam, İller Bankası ve belediyeler gibi birçok kuruma hizmet etmemden dolayı belediyeciliği de birazcık biliyorum. Buna da inanarak böyle bir yola çıktık istişare ederek. Tabii ki bunu il başkanımla, milletvekilleriyle, teşkilatta görev aldığım için milletvekillerimizle hepsiyle istişare ederek bu yola çıktık. Hayırlısıysa olsun diyorum.
Sizin yönetiminizde, meclisinizde kimlere yer, yer vereceksiniz?
Şöyle söyleyeyim, ben halkta karşılığı olan herkesi seviyorum. Herkese eşitim. Belediye başkanı E, Cumhurbaşkanımızın çok güzel bir sözü var. Seçildikten sonra tamamının belediye başkanıdır diye. E, herkese istişare eden bir belediye başkanı olmak istiyorum. Kaynaş'ta istişarenin çok fazla olmadığını düşünüyorum. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Dün e, başkanları arkadaşlardan ve çalışmalar yapıyorum. Bir pazar yerimiz yok diye söylediler. E, ben öyle deyince dedim ki yirmi yıldır pazar yeri yok ama benim pazar yeri projem çok farklı olacak. Güneş enerji panelleriyle e, döşenmiş, kendi enerjisini üreten ve herkesin ulaşabilir olduğu, kimseyi küstermeyen, istişareyle nereyi istiyorsa halkın, nereyi görmek istiyorsa bunu e, buna yapılmasını öngören bir sistemim. Niye? Bir proje yaptığımda ilk önce bunu askıya çıkacağım. Belediyenin sistemi, sitesinden ve bazı yerlere sandık koyarak. Siz bu projelerden hangisini onaylıyorsunuz? Burada halkın çoğunluğunun karar verdiği şeyi belediye meclis üyesiyle istişare içinde alacağım. Kendi başıma karar vermeyi doğru bulmuyorum. Ben hiçbir işte bulmuyorum. Şu anda kendi iş yerimde bile bir iş yaparken istişare ediyorum. İstişarenin Kaynaşlı'ya çok şey katacağını düşünüyorum. En büyük eksikliğimizin istişare etmemek olduğunu düşünüyorum. Belediye meclis üyesi kararı şöyle bir şey. Yani şu anda bu belediye meclis üyesi yaparken mahallelerden sevilen, karar verme merci olan, aynen belediye başkanı statüsünde de hareket edebilecek, en azından onun kadar bilgili olan insanların belediye meclisinde görev almasını istiyorum. Bu benim isteklerim tabii ki, düşüncelerim.
Ee, sizi diğer aday adaylarından farklı kılan ya da ön plana çıkartacak bir özelliğiniz var mı sizin?
beş yıl boyunca proje yapacağım. beş yıl boyunca halka soracağım. beş yıl önce hayallerim vardı, on yıl önce hayallerim vardı belediye başkanlığıyla. on yıl önce ne söylediysem, beş yıl önce ne söylediysem hala aynı yerdeyim. Ben bazen şunu söylüyorum. Ee, arkadaşlar çok iyi yapsaydı bizlere gerek kalmazdı. Mesela Eskişehir örneğini veriyorum. yirmi yıldır aynı yerde. Ee, aynı adam aynı şekilde belediye başkanı. Bakıyorsunuz Ereğli'ye gidiyorsunuz, on beş yıldır aynı yerde belediye başkanı. İnsanlar değişim istiyorsa memnun değildir diye düşünüyorum. Biz iyi şeyler yaparsak alkışlanırız, kötü şeyler yaparsak yuhlanırız. İnsanoğlunun bu. İyi şeyler yapmak ve insana dokunmak istiyorum. Benim bütün projelerim insana dokunmak üzerine. Proje yapmayı bildiğimi düşünüyorum. Bu da tabii ki on üç yıllık ticari hayatımda edindiğim tecrübelerden dolayı. Tabii ki her belediye başkanımız birbirinden değerlidir. Onların da kendine göre projeleri vardır. Beni öne çıkaran şeylerin proje insanı olmam olduğunu düşünüyorum. Ve ben hep söylüyorum, biz halkın elini sıkacağız, herkese gideceğiz ve herkese dokunacağız. Bu AK Parti belediyeciliği bu değil mi zaten? Yani AK Parti belediyeciliği insana dokunmak, insanları hoşnut etmek değil mi? Kolaylaştırıcı olacağız. Belediye makamları zorlaştırıcı olmamalı, kolaylaştırıcı olmalı. Belediyeye geldiğinde insanlar nasıl kolaylaşır, benim işim nasıl çözülür diye bakmalı. Bugün git yarın gel, gel işi olmayacak. Yani düşünsenize bir Ayşe teyzenin belediyeye günde üç sefer geldiğini, bir işini çözemediğini. Bunu istemiyorum. Bu benim düşüncem. Tabii ki biz oraya gelmeden bir şey demek doğru da olmaz. Çünkü yasalar, yürütmeler, her şey bir yasalar neticesinde oluyor ve kanunlar neticesinde. Kanunların insanlara Uygulanabilir şekilde insanların hizmeti kullanılmasını istiyorum. Onların hayrına olmasını istiyorum.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Paylaşmak istediğiniz.
Zaten sorularınızda söyleyeceğim her şeyi söyle, bana söylemiş bulundunuz. Ben söylüyorum, yani bizim parti büyüklerimiz iyi bir istişareden geçiriyor zaten. Her zaman bu süzgeçten geçirerek bizleri seçiyorlar. E, doğru adayları seçerek yola gitmek istiyorlar. Kazanacak adayları seçmek istiyorlar. Bunda da çok haklılar. Çünkü ben de partimin ve davamın kazanmasını istiyorum. E, belediyeciliğin ön plana çıkmasını istiyorum ve istişare içinde hem parti organlarımızda hem şehrin ileri, ileri gelenleriyle hem belediyedeki tüm gruplarıyla, çalışanlarıyla istişare etmesini istiyorum. Herkesin mutlu olduğu, mutlu şehirler inşa etmek istiyorum. Benim isteğim bu. E, belediyede şunları ben de düşünüyorum. Mesela şu anda çalışmalar var. Prefabiklerin kalkması, prefabrik iş yerlerinin kalkması gibi. Evet, kalkmalı. Kesinlikle kalkmalı. Doğru bir tarz. Bunu istişare ederek en güzelini nasıl yapabiliriz diye bakmalıyız. Ee, bir turizm şehrine çevirebiliriz ilçemizi. Kaynaşlı Boldağ'la birleşen Boldağ'la adı geçen bir yer. E, güzel anılmak, güzel yayla projeleriyle, sosyal projeleriyle güzel bir şehir inşa etmek istiyorum. Tek hedefim bu. Aday adayı olma sebebim de bu. E, bir iş yeri sahibiyim. Zaten hep söylüyorum, bu tecrübemi, edinmiş olduğum bu tecrübeyi Kaynaşlı halkına ve Kaynaşlı'ya nasıl fayda sağlar diye sadece tek bu konuda çalışmak istiyorum. Nasip olursa.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Çok hayırlısı olur.
Başarılar dileriz.
İnşallah başarılı oluruz. Çok teşekkür ederim.